Çıkarız. Biz dışarıda bekleyelim onları. Osman hocam hayırlı günler.
Gel öpeyim bakayım. Hadi bakayım. Oh. Allah zihin açıklığı versin.
Beş dakikada kapıda olurum.
Hadi bakayım güzel.
Al haydi şunu çabuk giyin.
Abla ben giyindim ya.
Hakimin karşısına çıkacaksın. Böyle az bir bakımlı, kendine güvenli olacaksın. Haydi. Şimdi karıya benzedin işte.
O ne demek Asiye abla, tövbe yarabbim.
Ama neyse ne, kadın kadın oldun demek. Gel bakayım otur şimdi şöyle.
Hayır, hayır.
Nefes. Şşş. Tamam kuzum tamam. Sakin ol.
Bana hep, hep morluklarını kapat derdi. Sürerdim. Acırdı. Dokunamazdım bile. Ama yine de o şeyleri sürerdim.
Şşş. Sürmezük tamam. Sürmezük. Özür dilerim ablam, bilemedim.
Abla, hadi çıkalım. Hava alayım biraz.
Çıkalım kuzum.
Nefes. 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 İyi misin?
Ben, ben yine halüsinasyon görüyorum. Ben yine olmayan şeyler görüyorum. Ben babamı görüyorum.
Nefes. Eğer şu herifse ben de göreyim.
Nefes? O kim?
Babam.
Yıllar sonra seni böyle mi görecektim? Yazıklar olsun.
Hop yavaş.
Kaçtığın herif bu mu? Dostun bu mu?
Sana yavaş dedik değil mi? Bak babasısın. Kendimi zor tutarım.
Babasının da başını öne eğdi o. Şerefimi iki paralık ettin.
Şeref kim sen kim ula? Şeref kim sen kim? Defol git.
Vicdansız! Bir baba kızını satar mı ula? Satar mı?
Ben kızımı satmadım. Ben kızımı Allah'ın emriyle Vedat Sayar'a verdim.
Ulan sallama. Nikahları yok.
Benim kızım Allah katında Vedat'ın imam nikahlı karısıdır.
İmam niye bize geldi ki?
Belki de bizim moruk nalları dikmiştir. İmam da onun cenaze namazını kılmıştır.
Öyle deme. Sonuçta bizim babamız.
Ne oluyor burada?
Kız kardeşinin nikahına geç kaldın Salih. Nefes. Bak kocan seni almaya geldi.
Ne kocası ya? Ben kimseyle evlenmeyeceğim.
Sanırım bunun için biraz geç kaldın Nefes. Baban o kadar çok ısrar etti ki imam nikahı kıyalım diye. Az önce kendisinin vekaletinde karım oldun.
Ölürüm de senin karın olmam. Kimsenin karısı olmam. Abi yalvarıyorum bir şeyler yap. Ne olursun bir şeyler yap.
Vedat Bey, bir yanlışlık olmuş. Sanırım babam yine sarhoştu.
Necip, Salih'in biraz hava alması gerekiyor gibi geldi bana.
Bırak!
Abi!
Bırak!
Abi!
Nefes!
Abi! Baba yalvarıyorum bir şey yap. Ne olursun yap. Babacığım ne olur. Abi!
Nefes. Karıcığım, hadi hazırlan. Evimize gidelim.
Ben senin karın değilim. Ben evlenmedim. Evlenmedim.
Bu ufak sorunu çöz. Ve karımı hemen bana getir. Eğer çözmezsen olacaklardan sen sorumlusun. Babacığım.
Ünzile insan dölü, on kardeş eşi ölü. Büyüdükçe ufak ve gelir de görücü. İnci gibi dişi, görücü bilir işi. Sövdüm ağlar gider olur hatun kişi. Varmadan sekizine ergin oldu Ünzile. Hem çocuk hem de kadın, on ikisinde ana. Bir gül gibi al ben narin, bir su gibi saydam ve sakin. Susar kadın Ünzile. Yağmuru kim döküyor? Ünzile kaç koyun ediyor? Dayaktan uslanalı hiçbir şey sormuyor. Yağmuru kim döküyor? Ünzile kaç koyun ediyor? Dayaktan uslanalı Hiçbir şey sormuyor. Korkar durur gitmez köyün en son çitine, İnanır o sınırda dünyanın bittiğine. Ünzile insan dölü bilinmezlere gebe, sırların mihnetini yükleyip de beline, varmadan sekizine her gün oldu ünzile.
Ben evlenmedim. Ben kabul etmedim.
Hem çocuk hem de kadın, ol ikisinde ana.
Ben Vedat'la evlenmedim.
Bir gül gibi al ve narin, bir su gibi saydam ve sakin, susar kadın ünzile.
Evlenmedim. Ben istemedim. Tahir. Ben Vedat'ın karısı değilim.